Selam herkese. Un, maya ve su. Suyu yavaş yavaş koyalım.
Tuz ekliyorum.
İlk başta ekleyecektim de unuttum. Şimdi aklıma geldi. Biraz daha karıştıralım. Hayır. Anneciğim hayır. Anneciğim. Bu biraz mayalansın. Ağzını kapatıyoruz. Arkadaşlar hamuru mayalamaya bırakmıştım. Hemen pazara gittik. Fasulye aldık. Kiraz aldık. Nektari, çilek. Şöyle. Salata, biraz biber, patlıcan ve domates aldık. Şöyle. Bunları kaldırıp hemen hamuruma bakacağım. Çok güzel şişmiş maşallah. Arkadaşlar biz pazara gittik geldik dedim ya. Biz gidip geldikten sonra biber dolması yaptım ve yoğurt çorbası için buğdayları ateşe verdim. Yani buğdaylar pişsin, yoğurt çorbası yapacağım. Şimdi de ekmeğimi yapacağım İnşallah. Bir de ben buna şeker koymayı unuttum. Şimdi koysam bence güzel olur. Olur olur, bir şey olmaz. Bunu yapmaya başlıyoruz hadi. Böyle cıvık bir hamur olması lazım. Artık beze haline getirebiliriz. Şöyle.
İşte bu kadar arkadaşlar. Bez haline getirdim. Şöyle. Şimdi bunların üstüne temiz bir bezle, nemli bir bezle üstünü örteceğim. Bu 10 dakikada öyle kabarsın diye bekleyeceğim. Sonra fırına vereceğim. İnşallah. Şöyle üstlerini örttüm arkadaşlar. 10 dakika böyle beklesinler. Şöyle. Şimdi bunlara şekil vereceğim. Sonradan üstüne biraz su şey yapacağım, böyle dokunduracağım. Sonra fırına atacağım. Şöyle yaptım. Şeklimi de verdim. Yanmamak için yanmamak üzere <laughs> içeri girin bakalım. Söyleyemedim de. Lütfen yanmayın lütfen. Bay bay. Size memnun olduğum şeyden göstermek istedim. Bu. Mucizevi bir şey ya. Gerçekten bakın. Gözlerimi yakmadan. Hoş, soğan acıysa gözleri yakıyor. Bunda da yakıyor. Yalan yok yani. Ama çok güzel bir şey. Alın. Yağımı da dökeyim. Soğanla nane arkadaşlar. Bir şey değil. Şöyle. Ekmeklerim hazır. Şöyle. Şimdi bunların üstlerine su gezdirdim biraz. Şimdi nemli bezleri biraz koyacağım. Öyle dursun. İşte. Çıtır çıtır. İçi de bu şekilde arkadaşlar pişmiş. Ben baktım tadına. Güzeldi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.